İnsanın kalbine en çok huzur veren şey, sevginin Allah için yaşanmasıdır. Birini severken sevginin sadece dünya ile sınırlı olmadığını bilmek, o sevgiyi ebediyete taşır.
Çiko, ne yaptın altını Çiko? Altını çaldılar mı hırsızlar?
Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin buyurduğu gibi, Allah için sevenler arşın gölgesinde gölgeleneceklerdir. Bu sevgi bir kardeşe edilen dua, bir düşküne verilen yardım, bir mazluma uzanan eldir. Bugün kalbini bu ulvi sevgiyle doldur. Sevdiklerine, seni Allah için seviyorum de ve bu sevgiyi sadece sözle değil, davranışlarınla da göster.
Hadi gel zırıldadığını burada yemeği var da gel ye.
Çünkü Allah için sevgi, kalpte merhameti artırır, dargınları barıştırır ve seni Rabbine yaklaştırır. Sevgi, Allah'ın kullarına bir armağanıdır. Paylaştıkça artar ve insanın gönlünde cennetten bir esinti oluşturur.